Hapşırma, sadece soğuk algınlığında değil, pek çok farklı nedenle ortaya çıkar. İşte bilime dayalı ana nedenler: hapşırma, burun pasajlarını toz, polen, mikrop gibi yabancı maddelerden temizler. yüz altmış kilometre bölü saniye hıza ulaşan bu patlama, burnu adeta süpürür. Hapşırma, hızlı bir hava akışıyla beynine oksijen pompalar ve sıcaklık dengesini korur. Beynin her zaman taze oksijene ihtiyacı vardır. Başka birinin hapşırması veya alerjenler, beyninde hapşır sinyali oluşturabilir. Hatta köpekler ve kediler bile hapşırarak bu bulaşıcı reflekse katılır. Stres veya parlak ışık hapşırmayı tetikleyebilir. Güneşe bakarken hapşırmak da yaygın bir reflekstir.